Ellerini direksiyona kelepçele.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Sana mı soracağım ne yapacağımı?
Artık sormak zorundasın.
K G T'nin başına geçmek sana yaramamış. Küstahlığını ikiye katlamışsın.
Hesabını sonra görürsün. Şimdi bırak işimi yapayım.
Senin işin bitti koçum. Bundan sonra işleri ben devralıyorum. Dediğimi yap, kafana sıktırtma.
Şu ileride giden araç bizi tapınakçılara götürecek. Takip etmeme engel olacaksan kafama sık daha iyi.
Kafana takma. Ben seni tapınakçılara götürürüm.
İnsansız hava aracını Akif'in son bulunduğu yere yönlendir.
Hayır, rotayı değiştirme.
Fatma, Akif'in hayatı tehlikede.
Önceliğimiz Murat Argun'u takip etmek. İHA'nın rotasını değiştirirsek operasyon tamamen çöker.
Fatma haklı Aynur'a. Akif şu anda liderlik yapacak durumda olmadığına göre komuta Fatma'da.
Bitim hazırlansın. Akif'le iletişime geçtiğimiz son noktaya çıkıyoruz.
Ben tim çıkarttım Aynur'a. Sen burada kal. Sana ihtiyacımız var. Akif'i düşünüyorsan burada kalman lazım.
Ne oluyor?
Akif'le iletişimi kaybettik.
Tapınakçılara fiziki takip yapan yok mu?
Hayır. Mobese'den izliyoruz.
Ne oluyor Volkan?
Birileri MOBESE sistemini sabote etti. Görüntü alamıyoruz.
İHA'ya geç.
Bölgede parazitlenme var. Sağlıklı görüntü alamıyoruz.
Senin yüzünden bugüne kadarki en büyük operasyonumuz çökmek üzere. Abinin intikamını böyle mi alıyorsun?
Ne intikamı? Sen hala orada mısın? Ben onları çoktan geçtim.
İntikam için değilse niye aldın beni?
Sizin bugüne kadar hayal bile edemediğiniz operasyonu yapmak için. Kusura bakma. Seni feda edeceğim ama değecek söz.
Aylardır tapınakçıları izliyoruz. Ortaya çıkmasan hepsini yok edecektik. Feda ettiğin şey bu.
Rahat ol Akif. Sizin yerinize ben hepsini yok edeceğim zaten. E ben de aylardır tatil yapmıyorum.
Ben senin düşmanın değilim. Bir planın varsa anlat. Operasyonu kurtarabiliriz belki.
Benim planım basit Akif. Seni tapınakçılara vereceğim. Üstadın güvenini kazanıp ilk fırsatta kafasına sıkacağım.
Çok büyük bir hata yapıyorsun.
İlk hatam olmaz, merak etme. Bak geliyorlar.
Beni sorgulamalarına izin veremezsin. Çok fazla şey biliyorum.
Söyleyeceklerin işlerine yaramaz. O kadar yaşamayacaklar.
Cahit. Polat abi hayatta. Ve ben bunu biliyorum. Bunu riske atabilecek misin?
Helal olsun. Harbiden iyi eğitmişler seni.
Bana inanman lazım. Polat abi yaşıyor. Yeni Aksaçlı o. Bana inanmıyorsan aramama izin ver. Seni onunla görüştüreyim.
Fazla vaktimiz yok. Yaklaşıyorlar. Hadi telefonumu ver. Efendim. Önemli bir durum var. Sizi Cahit'le konuşturmak zorundayım.
Ee, ne oldu? Hat kesildi mi diyeceğim. Şimdi ne diyeceksin Akif? Koçum senden daha zekice numaralar bekliyorum.